Merhaba arkadaşlar, ben Oktay Özdemir. Bir yayınımıza da hoş geldiniz. Almanya'ya gelmek isteyen profesyonel şoförlerin yapması gereken olmazsa olmaz bazı şartlar var. Bu şartları genelde yerine getirmeyenler problemler yaşıyorlar. Sonra dediler, demediler, biliyordum, bilmiyordum hikayeleri, sonra masraf hikayeleri başlıyor. İşte bunların başınıza gelmemesi için şimdi söyleyeceklerimize kulak vermenizi önemli rica ederim. Evet, ben danışman Oktay Özdemir. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, dostlarınıza tavsiye etmeyi lütfen ihmal etmeyelim. Evet, Almanya'ya gelmek isteyen siz değerli profesyonel şoförler, yani kimler bunlar? C, C bir, D, D bir, D E, C E ehliyeti olanlar, yani üç buçuk ton ve üzeri karayollarında yük ve yolcu taşıma yetki belgesine sahip olan kişiler profesyonel şoför olarak değerlendirilmekte ve bunlar Almanya'ya gelip Almanya'da yük ve yolcu taşıma işini yapabilmektedirler. Almanya bu şartları kendilerine sağlamakta, bu imkanı vermektedirler. Ancak Almanya Türkiye'den gelen Türk şoförlerinden istediği bazı şartlar var. Yani Afrika'da gelen bazı ülkelerin ehliyetlerini direkt kabul edebiliyor. Balkanlardan gelen ehliyetleri direkt kabul edebiliyor. Ama Türkiye'den gelenlerin ehliyetlerini kabullenmekte zorluklar yaşıyoruz. Almanya maalesef hangi saikle, hangi gerekçeyle Türkiye ehliyetlerini kabul etmiyor bilmiyorum. Türkiye ehliyetleri turistik olarak altı ay kullanabiliyorsunuz. Ama Almanya çalışma vizesiyle, ulusal vizeyle geldiğiniz takdirde ikamet yaptıktan sonra altı ay kadar kullanma imkanı var. Fakat ağır vasıta ehliyetleri kullanabilmek için kod doksan beş denilen belgeye ihtiyaç var. Kod doksan beşiniz olduğu takdirde bir de Alman ehliyetine Türkiye ehliyetinizi çevirdiğiniz takdirde evet ehliyetinizi kullanabiliyorsunuz. Bazı bölgelerde kod doksan beş ile birlikte Türkiye ehliyetlerinin altı ay kullanıldığını tecrübe etmekteyiz. Ama bu Almanya genelinde böyle mi diye sorduğunuzda böyle olmayabilir. Bunu yerel trafik şubeye sorarak teyit etmenizde fayda olacaktır. O zaman Türkiye ehliyetiyle gelenler, Türkiye'den gelenlerin izlemesi gereken metotlar. Almanya bir kişinin profesyonel şoför olarak gelebilmesi için aranan şartlar nelerdir? Burada birinci kural C bir C C E, D bir D D E ehliyetlerinden birisinin olması gerekiyor. İki, Eğer bu kişi uluslararası yolcu taşıyorsa e, yani Almanya'da kod doksan beş ya da İ H K kartı olarak biliniyor. Avrupa'da kod doksan beş olarak biliniyor. Türkiye'de S R C olarak biliniyor. Bildiğiniz gibi uluslararası yolcu taşımacılığında S R C bir, ulusal yurt içi yolcu taşımacılığında S R C iki belgesi kullanılmakta. Uluslararası yük taşımacılığında S R C üç, e, ulusal e, yük taşımacılığında S R C dört belgesi kullanılmakta. A D R denilen ya da S R C beş olarak bilinen tehlikeli madde taşımacılığında ise S R C beş istenilmektedir. İşte bunların tamamına Avrupa'da kod doksan beş deniliyor. Almanya'da ise e, İ H K kartı deniliyor. İ H K Industrieherstellungskammer dediğimiz Sanayi ve Ticaret Odası'nın yetkili dairesinin vermiş olduğu bir kart olduğundan dolayı buna Almanya'da İ H K kartı deniliyor. Bir de takometre ya da psikoteknik olarak da sizlerin ifade ettiği, yani arabanın içerisine konulan e, sürat, bekleme vesaire dinlenmeyi ölçen kartı ise Fahr kartı, sürüş kartı deniliyor Almanya'da. İşte bu kartların olması gerekiyor. O zaman Türkiye'den Almanya'ya gelebilmek için Türkiye ehliyeti ve S R C belgeleri gerekmekte. Almanya'da en zorlayıcı eyaletlerden birisi Berlin. Bu konuda ciddi manada sıkıntı çıkartabiliyor. Genel tecrübemiz bu yönde. Fakat N R W eyaletinde Türkiye'den gelenlerden S R C belgesi istenmemekle beraber ben Oktay Özdemir olarak S R C belgesi çıkartmanızı tavsiye ediyorum. Ha memur, vize memuru diyebilir ki ya S R C belgen yok, izin vermiyorum diyebilir. Siz de ikna ederseniz edersiniz. Edemezseniz o belgeyi almanız gerektiğinizi bilmeniz gerekiyor. O zaman S R C belgesini almanızı tavsiye ediyorum. Fakat derseniz ki memura zaten Almanya'da da bu eğitimi alacağım, neden çifte masraf yapayım diye ikna etmeye çalışabilirsiniz. Ama ben bunun sözünü, vizeniz çıkar, onay alırsınız sözünü veremem. Bunu baştan net söylüyorum. Yani Türkiye'den gelmek için e, ehliyetle birlikte S R C belgelerini çıkarmanızı önemli tavsiye ediyorum. Almanya'ya geldikten sonra ise, ha Almanya'ya gelmeyin daha, dur henüz bitmedi bir dakika. Eğer bu bekarlar içindi, eğer kişi eşini ve çocuklarını da getirmek istiyorsa o zaman eşinizin A bir seviyesinde Almancası mecburi. Yani Almancası e, Goethe ya da Ö S D e, sınavlarından birinden A bir seviyesinde Almanca belgesi almış olacak. Dolayısıyla bir kişi eş ve çocuklarıyla beraber Almanya'ya gelmek istiyorsa başvurucunun kendisinden e, Profesyonel sürücü ehliyeti C bir C C E, D bir D D E ehliyetlerinden birisi ve S R C belgelerinden S R C bir iki üç dört beş hangisi e, gerekiyorsa, yani yolcu taşıyacaksa S R C bir, yük taşıyacaksa S R C üç, tehlikeli madde taşıyacaksa S R C beş belgelerinden birisinin olması gerekmekte. Eşinin ise A bir Almancası e, şart. Eşte A bir Almanca belgesi, kişiden de e, profesyonel sürücü için ehliyet belgesi ve S R C belgesi olduğu takdirde başvuru yapma hakkı var. Bu kişiler Almanya e, vize başvurusu ya da ön onay başvurusu yapabilmek için Almanya'ya bakan yönü var. Sizin kendinizin ya da çalıştığınız firmanın ya da anlaştığınız avukatın ya da anlaştığınız danışmanın ya da size yardımcı olacak kişinin size yardımcı olması gerekiyor. Çünkü Almanya'da da bir e, aileli gelenlerden kira sözleşmesi isteniyor. Almanya'da adres değişikliği yapmak isteyenlerden de kira sözleşmesi isteniyor. O zaman kira sözleşmesi şartı var. Yani vize başvurusu, ön onay başvurusuna gitmeden önce mutlaka bir kiralık ev bulmak gerekiyor. Ben eşimi ve çocuklarımı getireceğim, işte evimi de buldum ya da firma bana evimi buldum demesi gerekiyor. İkincisi, eşinizi e, A birle getirdiniz ama bu sefer sizin Almanya'ya geldiğinizde her ne kadar ehliyet sınavları Türkçe olsa da bu İ H K kartı dediğimiz kod doksan beş olarak bildiğiniz bu evrağın sınavları hala Almanca yapılmakta. Dolayısıyla A iki B bir seviyesinde Almancanızın olması lazım. Başvuru yaparken olmayabilir ama vize başvurusunda, ön onay başvurusunda aranan şartlardan birisi de Almanya'da dil kursuna kayıt olacaksınız B bire kadar. Böyle bir teklif formunun olması gerekiyor. Bunu bizler yardımcı oluyoruz talep ettiği, edildiği takdirde. İki, ehliyet kursuna kayıt olmanız gerekiyor. Bu talep edildiği takdirde bu noktada bizler yardımcı oluyoruz. Fakat dil kursları, ehliyet kursları ve ev firmaları bu ön kayıtları yapabilmek için depozito, ön ödeme istiyorlar. Bunlar masraflar sizlere ait olduğunu unutmayınız. O zaman bir profesyonel şoförün Almanya'ya aileli gelebilmesi için bir ehliyeti olacak, iki S R C belgesi olacak, üç eşinin A bir Almancası olacak, dört kendisinin Almanya'da bir ehliyet kursuna kaydı olacak, e, ve dil kursuna kayıt olacak ve ev kiralaması gerekiyor olacak. Bunlar yapıldığı takdirde evet kişi ön onayını alabilir ve Almanya çalışma vizesiyle gelebilir hale gelir. Ha, burada unutulmaması gereken olay şu.
Türkiye ehliyetleri, Türkiye'den alınan ehliyetler Almanya'da turistik amaçlı altı ay geçerli, ticari amaçlı geçerliliği yok. Mutlaka Almanya'da çevrilmesi gerekmekte. İşte bu Almanya'da ehliyetlerin önce B, sonra C, sonra D, sonra E sırayla bunları almanız gerekiyor. Bu sorumluluk size ait, bunu unutmayınız. Almanya'ya geldiğinizde kod doksan beşi almanız gerekiyor. Bu size ait, bunu unutmayınız. Bunu bilmiyordum, öğrenmedim deme sorumluluğunuz size ait. Neden mi? Çünkü sen bir ehliyet alıyorsan, bir ülkeye gidiyorsan ve o ülkede çalışacaksan, o ülkenin kurallara uyması gerektiğini bileceksin. Türkiye'de çalışmıyorsunuz, Almanya'da çalışacaksınız. Dolayısıyla Almanya'nın ehliyetini alacaksınız. Almancayı öğreneceksiniz. Almanya'nın kod doksan beşini, İ H K kartını, F A R kartını alacaksınız. Bunları aldığınız zaman hayatınız normalleşecek. Benden demesi. Bilmiyordum demeyiniz lütfen. Videolarımızı izleyiniz. Size gönderdiğimiz sözleşmeleri, ek çalışmaları lütfen dikkatlice takip ediniz. Ben Oktay Özdemir bir danışmanım, avukat değilim. Dolayısıyla hukuki hizmetlerde sözleşmelerimizde de yazdığı gibi hukuki bir başvuru gerektiğinde ya da hukuki bir süreç takibi gerektiğinde şirketimizin anlaşmalı avukatları var. Onlar vasıtasıyla süreçlerinizi takip ediyoruz. O zaman ne diyoruz? Havada kalan uçak, yolda kalan yolcu yok. Geleydiniz bir çay içimi, siz çay dökerdiniz, ben de içimi. Sağlıcakla kalınız.